Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimizin bu kısmında hariciliğin doğuşunu ve gelişimini göreceğiz. Hariciliğin doğuşu genel kanaate göre arkadaşlar Sıffin Savaşı'nda hakem olayının ortaya çıkmasıyla meydana gelmiştir. Hemen şöyle bilgilerimizi hatırlayalım. altı yüz elli yılında Hazreti Ali ile Muaviye bin Ebu Süfyan arasında yapılan bu savaşta Hazreti Ali'nin kazanacağı sırada Muaviye'nin safında yer alan Amr bin el-As'ın ileri sürdüğü bir fikir ile savaşı durdurmak istemiş ve Kur'an'ın yapraklarını mızrakların ucuna geçirerek Allah'ın kitabının iki grup arasında hakem olması telkininde bulunmuştur. Daha sonra iki grubun Müslüman olduğunu ve Cemel Savaşı'nda birlikte hareket ettiklerini söylemiştir. Hazreti Ali bu hareketin bir hile olduğunu ve savaşı kazanmak üzere olduklarını ordusuna bildirmiş fakat istediği karşılığı alamamıştır. Hem Muaviye tarafından gelen teklif hem Hazreti Ali safında bulunan Iraklıların savaşmak istememeleri ve Hazreti Ali'yi te- tehdit etmeleri neticesinde savaş durmuştur. Daha sonra ise hakem seçimine geçilmiştir. Muaviye Amr bin el-As'ı, Hazreti Ali ise Amr, Hazreti Ali ise Ebu Musa el-Eş'ari'yi arkadaşlar hakem olarak tayin etmiştir. Hakemlerin aldığı karar açıklandıktan sonra başta Allah'ın kitabının aralarında hüküm olarak uygulanmasını isteyen Hazreti Ali'nin ordusu hükmün kendi aleyhlerine olduğunu görünce pişman olmuşlar ve bu hükmün Allah yerine hükümde bulunmak olduğunu ve kimsenin Allah adına hüküm veremeyeceğini söylemişlerdir. Bunun neticesinde La hukme illallah hükmünü, yani hüküm ancak Allah'a aittir sloganını ortaya atmışlardır. Hazreti Ali ise bunun hak bir söz olduğunu ancak batılın murad edildiğini söylemiştir. Hazreti Ali'yi ilk önce tahkim konusunda zorlayan bu grup daha sonra Hazreti Ali'den hakem tayin etmemesi ve tekrar savaşmak gerektiğini söylemiştir. Fakat bekledikleri cevabı alamayınca hakem olayına, hakemlere, Hazreti Ali ve Muaviye'ye, Kureyş otoritesine karşı çıkan insanlar Harura denilen bölgeye çekilmişler ve Abdullah bin Vehb er-Rasibe'yi kendilerine imam tayin ederek teşkilatlanmış ve ilk harici grubu oluşturmuşlardır. Zamanla tutumlarını şiddetlendiren bu grup, ashabtan bazılarını Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin kafir olduklarını kabul etmedikleri için öldürmüştür. Kendileri gibi düşünmeyenleri kafir ilan eden bu gruba karşı Hazreti Ali harekete geçmiştir. altı yüz elli sekiz yılında Hazreti Ali ile Abdullah bin Vehb er-Rasibi liderliğindeki hariciler arasında meydana gelen Nehravan Savaşı'nda ve ardından meydana gelen Nuhayle Savaşı'nda haricilerin çoğu öldürülmüştür. Daha sonra ise hariciler intikam almak istemiş ve altı yüz altmış bir yılında Kufe Mescidinde Abdullah bin Mülcem isimli bir harici tarafından şehit edilmiştir. Hariciler imamın Kureyş'ten olma şartını kabul etmedikleri için mevaliler arasında sempati kazanmışlardır.
Tabi Muaviye'nin gelmesiyle beraber Kufe hariciliği sona ermiş, Basra'da bulunanlar ise arkadaşlar anlaşmazlığa düşmüşlerdir. Bir kısmı savaşa çıkmak istememiş, işte bunlara Kaade Ezerika kuruculuğuyla Mazi bin Ezrak ise savaş yanlısı olmuştur. Hariciler tarih sahnesinde aşırı görüşleri, Müslümanların huzurunu bozmaları, anarşi ve isyanları sebebiyle Emeviler, Abbasiler, Fatimiler devleti tarafından sert karşılık görmüş, nüfuzları azalmış ve zaman içinde varlıklarını koruyamamışlardır. Günümüze sadece nispeten ılımlı görüşleriyle bilinen İbadiye fırkası ulaşmıştır. Hariciliğin oluşmasında tahkim olayının etkisi kadar arkadaşlar Hazreti Osman döneminde yaşanan olaylar da etkilidir. Hazreti Osman'ın yapmış olduğu eylemlerin doğru olmadığını söyleyen o dönemdeki asiler Hazreti Osman'ı şehit etmişlerdir. Daha sonra hariciler olarak adlandırılan bu kişiler Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasına engel olmuşlardır. Arkadaşlar bu dersimizde hariciliğin doğuşunu ve gelişimini gördük. Burada hemen önemli olan hususları vurgulamak istiyorum. Muaviye'nin hakemi Amr bin el-As'tır. Hazreti Ali'nin hakemi Ebu Musa el-Eş'ari'dir. Bununla beraber La hukme illallah sloganı haricilerle beraber özleşmiştir. Haricilerle yapılan iki savaş var. Nehravan ve Nuhayle Savaşı. Ve arkadaşlar son olarak bakın Kaade kelimesi e, nispeten e, aşırı giden haricilerin yanında bunlar daha ılımlı, oturanlar yani savaşa çıkmak istemeyenler anlamında kullanılan bir sözcük. Ve son bilgi arkadaşlar günümüze ulaşan tek mezhepleri İbadiye. Arkadaşlar her derste böyle anahtar sözcükleri sizlere söylemeye çalışacağım. Ve dersimizin sonunda hariciliğin bitiminde ise arkadaşlar sizlere sınavda çıkması muhtemel olan temel kavramları konuşacağız inşallah.